Hızım yüz seksen yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç akılmazsın. Eşofman takımı boyumda kolye seneler. Beni tanıyacaksın, para lazım, çok para lazım. Seni sepet hızlıca para lazım. Tam on ikiden vuracak hedefleri o yüzden lazım. Ben tatildeyim, iki sigara sahildeyim. Düştük buralar evdeyim. Yaşadım kralı sayemde değil. Pek yakın yanımda kalanlar çıkan boynunda. İçinde aşka kafalar, aşılmaz aralar. Of o, yine kafamda bir şeyin uçlardayım. Of o, uzaklardayım. Of o, yine mi bir moddayım, yana Osman'dayım. Aradığım şey biz yaptık konuştuk alem bilmiyor gece alem. Sakızı kara anne hastasın bana. Bankada bol sıfırlar Barbie ister.